Büyükşehir Belediyesi çocukların sosyal ortamlarda büyümelerini sağlamak için Kumluca'ya bağlı Beykonak Mahallesi'nde yer alan oyun parklarındaki eksikleri giderdi. Yeni oyuncakların parka kurulduğunu gören çocuklar büyük bir heyecan yaşadı.
Mahallemizde üç tane okulumuz var. Bunlarda e, belirli oyun aletleri var idi ama eksiklerimiz vardı. Talebimiz doğrultusunda Muhittin Başkanımız bu eksikleri de gidererek çocuklarımıza güzel bir oyun alanı sağlamış bulunmaktayız.
Bize salıncak tahterevalli getirdiler. Çok teşekkür ederiz.
Sallanırken çok güzel oluyor. O yüzden sallanmayı çok seviyorum. Çok güzel sallanırız artık arkadaşlarımızla. Biz de ne zamandır bekliyoruz böyle. Muhittin amcaya teşekkür ederiz.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.